Neyse. İkinci geceye hoş geldiniz. Evet, saat şu an 12 kanka. Kanks. Aynen kanks. Yürüme sesi duymuştum Allah'tan. Hemen arkada yok. Sağa bak. Yok. Çıkan mutfakta. Yürüyor. Bir şey yürüyor. Arkaya bak. Bradley. Burada bir şey yürüdü. Bir şey yürüdü. Yok. Biz bir dolaba bakalım mı? Tamam yok. Tamam gece 1 mi? Ya gece 2. Yok sanki ya. Arkada Freddy canlanacak. Hı, canlanmadı. Aa! Niye basılmadı? Foxy olabilir şu an. Yokmuş. Şu tarafa bakalım. Aa, Chica mutfakta. Chica mutfakta. Bir şey söyleyeyim mi? Arkaya bak. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Aha güzel. Gitti. Güzel güzel güzel. Abi net şu an orada. Şu an net oradasın. Gel lan buraya. Yok yok yok. Bir arkaya bakalım. Aa, ama ayak sesi geldi ya. Nefes sesi duymadım. Neyse. Neyse. Geçeceğim. Geçeceğim. Geçeceğim ben buraya geçeceğim. Geçeceğim. İnat tuttu. Geçeceğim. Başla. Ayak sesi geldiği için otomatikte baktım ben. Yok. Sen bir arkaya bak da. Yok. Hemen sola bir bakalım. Ama dediğim gibi.
Chica mutfaktan net buradan geliyor. Chica mutfak neyse. Bu şakayı yapmayacağım. Arkaya bak. Yok. Sola bak. Ya o kadar korkunç bir oyun değil bence. Saat 5'teyken ölmem yok mu? Yok tabii ki öyle bir şey. Geri dön. Arkana bak. Burası sallandı gibi. 3, 2, 1. Yok. Şuraya bak. Burada olabilir. Oradaymış. Ben Bonnie'nin olayını anladım ya. Bir anda yardırıyor böyle. Anladım. Tamam. Ayak sesi duydum. İnşallah buradan gelmemiştir. Şurada var ya, Fredbear'ı yakalasam ne iyi olur. Bak ben demiştim, Bonnie şimdi atağa geçti bir anda. Yalnız arkada birikmiştir bunlar. Birikmemiş. Aa, ben anladım. Şu an boşu boşuna gittim. Net Chica'yı çağırdı. Ben tamam. Ya hayır. Zaman kaybettim. Tamam abicim hadi. Şu an bak ama tamam biraz dinleyeceğim bundan sonra. Bu bayağı uzun bir video olacak ya. Continue diyelim new game demeden. Tamam.
Saat 12'den gelmez ama Fredler gelir işte. Oğlum oraya basmıyorum ben. <laughs> Aha çok saçma. Aa bak kovdum Chica'yı. Tamam. O zaman şimdi buradan Bonnie gelmez. Ne alaka? Oğlum saat 12'den ne ara geldin sen? Sen saat 12'den nasıl geldin? Oğlum 12 lan. Hadi 5'i anlarım. 6'yı falan. 6'da gelemez. 6 oyun bitiyor. Hadi 6'yı biri geliyorsa diğerki atak yapıyor. Tamam o zaman. Nightmare falan. Chica mutfakta. Chica mutfakta. Bir şey söyleyeyim mi? Ben demiştim. Allah'tan. Bak hay atakta, atakta. Şimdi geliyor, geliyor, geliyor. Yok. Arkada. Tamam. Sağda yok gibi. Yok aynen. Yok. Dön arkana bir bak. Sağa git. Yok. Sola. Yok.
Oldu. Güzel, atlattık. Ah güzel. Şu an gayet iyiyiz bence. Nasıl size? Basit gibi gözüküyor ama hiç basit değil. Şu an var ya, her an önce... Yok lan öyle bir şey. Korkmuyorum aslında. Tamam, kovduk. Şimdi o Rush'a gelecek. Lan çık lan orada. Tamam, burada yoksa, burada yoksa burada şimdi Chica'yı göreceğiz. Ki. Tamam, şimdi Bonnie buradan saldıracak. Yok. Biz bir arkamızı dönelim. Tamam, soldan Rush'a geliyor. Değil mi?
Freddy çağırıyorlardı var ya, tek atardı o bana. Nasıl ya? Şaka mı? Ya, bence bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Büyük ben saatin 6 olmasına 10-15 saniye vardı ve geberdim. Videolarımı beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.